Merhaba arkadaşlar, Fizyo Yetiş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dirsek eklemi mobilizasyonundan bahsedeceğim. Ee, şimdi öncelikle dirsek eklemini tanıyalım, değil mi? Dirsek eklemi üç tane eklemden oluşuyor. Ee, bunlardan biri ulnohumeral eklem, daha sonra ikincisi radiohumeral eklem ve üçüncüsü olan radioulnar eklemdir. Peki dirsek ekleminde hangi hareketler açığa çıkıyor? Dirsek ekleminde fleksiyon, ekstansiyon hareketi açığa çıkıyor. Pronasyon ve supinasyon hareketi çıkıyor. Kendall'a göre fleksiyon hareketi yüz kırk beş derece. Bu normal değerler. Yine pronasyon ve supinasyon için doksan derece. Yine ekstansiyon sıfır derece olarak belirtiliyor. İlk eklemimiz humeroulnar eklem. Humeroulnar eklemde temel hareket fleksiyon ve ekstansiyon hareketi. Peki bu fleksiyon ekstansiyon hareketi nasıl meydana geliyor? Yuvarlanma ve kayma hareketleriyle eklemde meydana geliyor. Yandaki resimde bu görselde bakabilirsiniz. Humeroulnar eklemi anatomik olarak bakarsak ulnanın troklear çentiği ile humerus'un trokleası arasında meydana geliyor bu hareket. İkinci eklemimiz humeroradial eklem. Humeroradial ekleme anatomik olarak bakacak olursak bu eklem humerus'un konveks yüzeyi olan capitulum humeri ile radius'un konkav yüzeyi olan radius başı arasında meydana geliyor ve bu eklem dirseğin lateralinde bulunuyor. Fleksiyon, ekstansiyon, supinasyon ve pronasyon hareketlerine bu eklem katılıyor. Üçüncü eklemimiz radioulnar eklem. Radioulnar eklem hem proksimalde hem distalde bulunuyor. Bizi asıl şu an ilgilendiren dirsekte olan proksimal kısmı. Proksimal kısmına bakacak olursak radius'un konveks yüzeyi ve ulnanın konkav yüzeyi arasında bu eklem meydana geliyor. Hareket de burada meydana geliyor. Radioulnar eklemde temel hareketler supinasyon ve pronasyon hareketidir. Supinasyon ve pronasyon hareketi distaldeki radioulnar ekleme bağlıdır arkadaşlar. O yüzden eğer supinasyon ve pronasyonda bir problem yaşıyorsak mutlaka distalin de değerlendirilmesi gerekiyor. Şimdi eklemin kapalı ve istirahat pozisyonuna bakacağız. Biz genellikle mobilizasyonu istirahat pozisyonunda uyguluyoruz. İstirahat pozisyonunun derecesini bilmek bizim için son derece önemli. Bu yüzden de bunları öğrenmemiz gerekiyor. Humeroulnar ekleme bakacak olursak istirahat pozisyonu yetmiş derece fleksiyon, on derece supinasyon. Peki kapalı pozisyonu ne? Kapalı pozisyonu ise dirsek tam ekstansiyon ve supinasyon, tam supinasyon. İkinci eklemimiz olan proksimal radioulnar eklemin kapalı pozisyonu dirsek tam ekstansiyon ve beş derece supinasyon.
Loose pack pozisyonu dediğimiz istirahat pozisyonu ise yine yetmiş derece dirsek fleksiyonu ve otuz beş derece supinasyon. Şimdi normal son hisse bakalım. Dirsek ekleminde acaba nasıl bir son his meydana geliyor? Dirsek fleksiyonunda kas kasa değdiği için soft hissediyoruz. Biseps kasıyla ön kol fleksör kasları arasında bir e, değme söz konusu olduğu için burada yumuşak bir e, son his hissediliyor. Dirsek ekstansiyona baktığımızda sert hissediliyor. Neden? Çünkü burada fossa olecrani var humerus'un. Yine e, ulna'nın olecranı var. Burada kemik kemiğe değme söz konusu olduğu için burada sert, sert hissediyoruz. Peki biz patolojik bir son his e, nasıl olur? Onu açıklayalım. Patolojik bir son his nasıl hissediyoruz? Şöyle hissediyoruz. Mesela gergin olabilir. Gerginlikte dirsek ekstansiyonunda bir gerginlik varsa neden kaynaklanabilir? Anterior kapsül gergin olabilir. Yine biseps kası gergin olabilir. Bunları düşünmemiz gerekiyor. Yine e, kollateral ligamentler e, gergin olabilir. Peki dirsek fleksiyonu gergin hissettik. Yine burada triceps kası gergin olabilir. Daha sonra posterior kapsül, dirsek ekleminin posterior kapsülü gergin olabilir. Bunları düşünmemiz gerekiyor.